Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü sorumuzu çözmeye başlayalım. Şöyle başlayacağız. Ee, bizim Samanyolu galaksimiz diye başlıyor. Barındırmaktadır. Niye? Bazı son derece tuhaf nesneleri barındırmaktadır. Yani son derece tuhaf varlıkların olması galaksinin normal halidir arkadaşlar. Devamında yeni bir keşif ne yapıyor? Gökbilimcileri gerçekten de çok şaşırtıyor. Hani tuhaf bir şeylerin var olması onlar için alışkanlıkken, normal bir durumken gerçek anlamda şaşırtıcı bir şeyin bulunması bizi beklenmedik bir zıtlığa götürür arkadaşlar. Bu yüzden burada görmüş olduğunuz sorunun cevabı but olacak. Şöyle bir çeviri oluyor. Ee, Samanyolu galaksimiz e, son derece tuhaf nesneleri barındırmaktadır. Ancak yeni bir çalışma gökbilimcileri gerçekten şaşırtmıştır. Hani bu normalin de e, dışına çıkıldığı bir durumu bahsettiği için doğru cevabımız B oluyor arkadaşlar.